Herkese günaydın. Arkadaşlar bugün Sosyal Güvenlik Dairesi'ni basıp o kimlik kartını alıyoruz. Günün en sevdiğim kısmı ya. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim.
Comfort of their home or office with the fastest and most convenient service.
Alo. Allah Allah. Video at, video at, video at, yeni video. İki ay sonra yeni video geldi arkadaşlar, geliyor. Şimdi gidiyorum. Sosyal güvenlik numarasını almaya gidiyorum arkadaşlar. Ne oldu? Şimdi kısaca bir özet geçeceğim size. Bu sosyal güvenlik numarasına başvurduk, tamam mı? üç ay oldu. üç ay oldu. üç aydır gelmedi. Şimdi gidip belediye binasına bak. Şimdi gideceğim artık, yalvaracağım. Diyeceğim ki lütfen bana bu numarayı da verin. İş yerim beni darlıyor. Yani birçok da problemlerim var. Yeter yani, anladınız mı? Diğer herkese soruyorum. Kaç haftada aldın sen diyorum sosyal güvenlik kartını. İki hafta içinde geldi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var ki numaram var bunlarda. Adresim var. Mail adresim var. Her şeyim var, tamam mı? Bu adamlar tamam bana şimdi şeyi göndermiyor diyelim. Postayı göndermiyor. Ulan insan bir me- mesaj atar ya. Verizon yapmış. <laughs> Mail atar, bir şey atar. Hiçbir şey yok. Randevum da geçen gün randevu oluşturdum bu arada. Randevu oluştur arayarak randevu oluşturdum. Çünkü sosyal güvenlik numaram olmadığı için girip de şey yapamıyorum sistemden. Bir randevu oluşturamıyorum. Sisteme giremiyorum çünkü. Her neyse aradım. Bir randevu oluşturdum ve dedim ki bana mail atar mısınız bunu ya da mesaj atar mısınız, bir şey yapar mısınız? Kadın ne dedi? Numaranla mailini verir misin dedi. Yok mu siz dedim. Yok dedi. Allah Allah, nasıl olabilir diye merak ediyorum. Verdim, dedim ki lütfen dedim, rica ediyorum. İki kere tekrar ettim bunu. Bana mail olarak ya da mesaj olarak gönderin bunu. Çünkü unuturum ben. Herhalde yani bugün değil yani benim randevu günüm. Gidip yalvaracağım artık yani. Şu sosyal güvenlik numarasını versinler en azından da. Yani bir işlerimi halledeyim ya. İşe girdik bak üç aydır kaçak çalışıyoruz. <laughs> Kaçak değiliz de. Yani numara olmadan çalışıyoruz. Ya böyle salak saçma şeyler hep de benim başıma geliyor. Anlamadım yani. Numarayı herkese soruyorum. Bir hafta içinde aldım. Ya geçen gün bir tane kızın videosunu izliyorum. Work and Travel'la gelmiş. Videoda ne oluyor biliyor musunuz? Daha ilk iki üç günümüne gidiyor sosyal güvenlik dairesine. Sen randevu bile oluşturma diyorlar. Gel diyorlar, biz sana vereceğiz. Tak, işlemi hallediyorlar. Bir hafta içinde kartını evine gönderiyorlar. Ya oğlum bu kadar kolaysa benim için niye böyle zorlaştı ya her şey? üç aydır kart gelsin diye bekliyorum yani. Bir de anlamıyorum niye hala posta kullanıyorlar bu kadar yani. Numaramı vermişim. Ya neyse şimdi hani şey diyemeyeceğim de. Gideyim en azından. Diyeyim ki hani bak böyle böyle bir durum var. Bana numaramı verip olayım gideyim. Yani bana şey diyebilirler de bu arada. Yani rezervasyon numaran yoksa görüşme yapamazsın. Ama rezervasyon yapamıyorum arkadaşlar yani. Lanet olsun yani, sıkıldım. Ya bu kadar uzun sürdü ki bu muhabbet, gerçekten sıkıldım. Siz bile sıkılmışsınızdır artık yani. Kaç tane video oldu. Sosyal güvenlik numaram yok. O yok, bu yok. Saç da yok artık. Yani kestim artık, canım sıkıldı.
Otobüse binip gideceğim artık, yeter yani. Biraz da Atlanta'nın downtown'unu gezeriz arkadaşlar. Şehir merkezinde ne oluyor ne bitiyor. Bak gene unuttum bak nereden nereye geldim ya. Geçme yolu yok karşıya. Bu arada arkadaşlar video gelmiyor. Video atmıyorum neden? iki haftada bir, üç haftada bir video atıyorum. Arkadaşlar bunalıma girdim. Depresyondayım. Ne demek lan depresyon? Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani Amerika'ya duymuşsunuzdur yani Amerika'ya gelenlerden. İlk geldim bir ay işte psikolojim bozuldu, her gece ağlıyordum falan. Bunu yaşamayan yok arkadaşlar. Ben de yaşadım. Amerika'daki arkadaşlarım da yani varsa videoyu izleyen yazsın alta yani. Herkes yaşadı bunları. Şimdi biraz toparlandım diyeyim. Araba da eziyor bizi. Yani birazcık bunalıma girdik. Doğrudur. Ama şimdi toparlandık. Yeni videolar gelecek. <laughs> Ya artık söylediğim şeylere ben bile inanmıyorum ama. Şimdi şu aptal binada şuraya bak, yüz katları, kaç tane insan çalışıyor burada kim bilir var ya. Bir gelip de benim kartımı gönderemediler. Yazıklar olsun size. Püh! Ama iyi de görünüyor ya vallahi var ya. Her neyse şimdi umarım halledebilirim. Halledemezsem vallahi günüm daha da kötü olacak. Çünkü artık iş yerim beni darlıyor arkadaşlar. Diyorlar ki senin şu kimlik numaranı ver de vergi mergi bir şeyler falan filan diyorlar. Anlamıyorum. Neyse bugün gideyim bakayım şimdi ne diyecekler bana yani. Randevusuz gidiyorum bir de, inşallah geri göndermezler yani. Bir yardımcı olsunlar artık. Sıkıldım yani, sıkıldım. Evet siz de sıkıldınız. Herkes sıkıldı. Güvenlik sordu nereye gideceğini biliyor musun dedi. Biliyorum dedi ama bilmiyorum arkadaşlar.
Going up.
Allah.
A few moments later.
Ben bu Atlanta'nın var ya ta geldim binaya, diyorum ki kardeşim bak ben böyle böyle bir şeyler yaşadım. Bak üç aydır gelmedi. Üstüne ben bir rezervasyon yaptım. Bak mail gelmiyor, mesaj gelmiyor, bir şey gelmiyor. Haber gelmiyor. Nerede benim sosyal güvenlik numaram? Bana verin bari iki dakika diyorum. Yok dedi, yardımcı olamam dedi. Aradım tekrardan şeyi. Müşteri temsilcisine dedim ki kardeş bak böyle böyle bir durum var. Benim sosyal güvenlik numaram nerede dedim. Bir sıkıntı olmuş, geri gelmiş binada. Dedim ben binadayım hani bugün böyle bir gidip sorsam öğrensem alsam ben olmaz mı dedim. Yok dedi, öyle çalışamıyoruz dedi. Öyle yapamıyoruz dedi. E peki dedi ne olacak şimdi? Bir ay sonrasında bana randevu tarihi verdi. Bir ay sonrasında arkadaşlar. Şimdi bir ay bekleyeceğim. Sonrasında gidip ya bir sus ama. Bir ay sonrasında gelip tekrardan buraya. İşte bir ay sonra geri geleceğim. Sosyal güvenlik kartımı artık alacağım bu sefer. Net bir şekilde alacağım yani. Allah da belasını versin. İleride bir tane New York tarzı pizzacı varmış. Oraya gidip pizza alacağım. Ya bu Allah'ın belası şehir ya. Yanıyor şu an var ya. Nem çok yüksek. Havada bulutlandı zaten. Yağmur yağacak herhalde akşam. İnanılmaz bir sıcak var. Sonra nem oluşuyor. Sonra yağmur yağıyor. Kısır bir döngü içinde. Bilmiyorum artık, anlamıyorum niye böyle saçma sapan şeyler benim başıma geliyor. Çalıştığım yerde üç kişi daha var. J bir. Sosyal güvenlik numaranı ne zaman aldın diyorum. İki hafta sonra gönderdiler ya bana diyor. Oğlum bana niye göndermiyorsunuz oğlum o zaman? Yazık yani, bilmiyorum. Son zamanlarda hiçbir şey yapmıyorum zaten. Neden video falan çekmiyorum? Çünkü hiçbir şey yapmıyorum. Ot gibi yaşıyorum bu ara.
Sosyal hayat yok. Yaşamak, gezmek, tozmak falan yok. Ya sabah uyanıyorum, yemek yiyorum, işe gidiyorum. Hayatımda spor, iş, uyku, yemek, bir de bulaşık, yani nefret ediyorum. Bulaşık yıkamaktan nefret ediyorum. Zaten sinirden sabah kalktım, hiçbir şey yemedim. Sırf geleceğim diye buraya. Yemek düzenim bozuldu. Uyku düzenim <laughs> bozuldu. Sosyal güvenlik yok. Ne oluyor lan burada? Çıktım geldim yine bu, bu parka, buraya daha önce de gelmiştim. Zaten bu Atlanta denen şehirde iki tane park var. Biri bu, diğeri de yeri ve adını bile hatırlamıyorum. O kadar önemsiz ve gereksiz. Evet, elde pizza kutusu. <laughs> Tamamen Amerikan tarzına ve kültürüne çok aykırı bir durumdayız arkadaşlar, biliyorum. Ya inanılmaz güzel görünüyor. Harika bir yer gibi ama ya bomboş ya. Boş. Buraya gelip ne yapacaksın ki? Yapacak bir şey yok. Çimlere yatıp yuvarlanamıyorsun. Ya da öğlen diye mi kimse yok bilmiyorum yani. Şurada bir dönme dolap var. Şurada bir yere banka çökeceğim. Ya bugün gerçekten video çekesim kaçtı arkadaşlar. Çünkü bir plan yapıyorum, diyorum ki şunun videosunu çekeceğim. Başaramıyoruz. <laughs> Başaramayınca ben de üzülüyorum yani. Canım sıkılıyor. Çünkü ya bir şeyler yapmak istediğinizde ve yapamadığınızda ne bileyim yani sıkıcı. Birader bu Almanya ile ne Almanya'sı ya? Ya Amerika ile ilgili gerçekten yani bildiğiniz yerlere gidin, bildiğiniz işler yapın. Bak Atlanta'ya geldik kardeşim. Pizzamız da burada yani, yanlış olmasın. Fanta istedik, bunu verdi. Renklendirici şeker ve su. Pizza açılışı. Arkadaşlar rezalet bir pizza ya. Her neyse. Benim videolarım niye böyle oluyor ben anlamıyorum gerçekten. Diyorum ki bak sosyal güvenlik numarası almaya gideceğim diyorum. Alamıyorum. İşte şunu yapacağım bunu yapacağım diyorum, yapamıyorum. Video çekme hevesim kalmadı. İlk geldiğim zamanlar her yaptığım şeyin videosunu çekmek istiyordum da şu an gerçekten hiçbir şeyin videosunu çekmek istemiyorum. Ayrıca ya birazcık da yaşayayım istiyorum ya. Sabah kalkıyorum, yüzmeye gidiyorum ya da spora gidiyorum, fitness'a falan. Bunlardan keyif alıyorum artık. Akşam çıkıyorum biraz scooter'la sağa solu geziyorum. Çok trafik olmadan, insan zaten yok da kaldırımda. Kaldırımdan fıy fıy gidiyorum. Yani mükemmel çantam. Arkadaşlar havada asılı duruyor. Ya böyle videolar atıyorum, hiçbir anlamı olmayan videolar aslında ya. Ne yaptığı belli değil. Bir amaca hizmet etmiyor. Bir içerik değil. Vlog. Yani vlog böyle bir şey olmaması lazım ya. Vlog böyle bir şey mi ya? Yani hep böyle video yaparım ben de, çok sıkıcı geliyor bana. Yani etrafa bak, yemyeşil. Artık pizza aldık. Ya bu pizza menüleri bu arada bir pizza menüsü yazmışlar. Yok mısır var. Yok ne bileyim adını bilmediğim otlar koyuyorlar. Yeni yeni şeyler üretiyorlar. Ya gerçek erkek adam dediğin, bak adam gibi adam. Pizzayı margarita yer arkadaşlar. Domates var mı? Var. Peynir var mı? Var. Fesleğen opsiyonel. Bitti.
Evet arkadaşlar, bir rezalete hoş geldiniz. Parmesan tozu böyle pakete koymuşlar. Allah belanı. Bunlar genelde şey oluyor, parmesanın dış kısmı. Yani o sert kabuk olan kısmını çöpe atmıyorlar. Bu tarz şeylere kullanıyorlar böyle. Siz de, siz değil, ben. Ben de eşek gibi yiyeceğim şimdi. Sen Amerika vizen bile yok oğlum. Ne anlatıyorsun sen ya? Bak beş dakika oturayım dedim. bir, iki, üç, yani diğer kolumda da var. Yazıklar olsun ya bu sineklere. Rezalet bir şehir ya. Gerçekten rezalet yani. Şurada bak lavuklar çocuklarını yıkıyorlar. Yüksek binalar. Oğlum acaba şurada mesela şurada şu anda kim ne yapıyor ya? Şu ne banka binasıymış ya. E şimdi geldim, dönme dolaba bineceğim. Tek başıma. Ya birader ben tek başıma ne yapıyorum burada ya? <laughs> Video bir anda mental çöküş ve bir insanın bunalımına döndü arkadaşlar. <laughs> Tek başına dönme dolaba biniyor. Ne diyorsunuz? Böyle şeyler normal mi sizce, yoksa biraz kafayı yemeye başladık mı ya ufaktan? Amerika böyle bir yer arkadaşlar. Adamı böyle yapıyor. Bu kadar yüksekteyken her şeyi anlamını yitiriyor arkadaşlar. Böyle hiçbir anlamı yok. Yani buna niye bindim onu da bilmiyorum. yirmi iki dolar para ödedim buraya. on dokuz buçukmuş. Vergilerle beraber yirmi iki dolara geldi. Ve bu kadardı yani, bitti. Arkadaşlar bir izin günü nasıl boşa harcanır adlı video hoş geldiniz. Ben ve Atlanta, yanımdaki Atlanta. Her neyse şaka bir yana arkadaşlar, keyifli bir şey. Şurada bir tane abla var, video çekiyor. <laughs> Temizlik yapıyor. Ne video çekiyorsa abla video çekiyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben Eyfel Kulesi'nin tepesine de çıktım. Tüm Portekiz'deki heykelin tepesine de çıktım. Artık yani bilmiyorum, bu tarz bir şey çok keyifli görünüyor fakat bana bir keyif vermiyor açıkçası. Onca şeyden sonra diyeyim. Ben şu anda tek başıma bilmiyorum yani, siz tek başınıza böyle takılır mıydınız? Böyle gezer miydiniz? Ya ben yıllardır böyle yaşamaya geç. Artık yani biriyle vakit geçirmek beni sarmıyor diyebilirim. Çünkü bir şey yapmak istiyorum mesela. Bazen istemiyor biri. Kimi istiyor, kimi istemiyor mesela. O anlarda ya of, bir tane bununla uğraşıyoruz hesabına geliyor bende. Ya cam ne kadar pis, Allah kahretsin sizi, o kadar para alıyorsunuz. Şuraya var ya bir uçak eksik, şöyle gelecek mi? Şaka arkadaşlar, şaka yapıyorum. Atlanta Sky View.
Evet, bir sonraki videoda ne görmek istiyorsunuz? Bu videonun bir sonu yok. O yüzden Amsterdam'dan küçük bir video ile kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi videoların devamı için ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Kendine iyi bak, seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.